Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri, sektörler arası İstanbul yolculuğumuza Kağıthane'den devam ediyoruz efendim. RD Gayrimenkul adlı firmayla ortaklık yapan ARAZ Mimarlık ve Mühendislik adlı firmadayız. Yanımızda firmanın ortaklarından Sayın Eren Güven bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederiz. Eren Güven'i biraz tanıyalım.
Eren Güven ben, aslen Erzincanlıyım. Doğma büyüme İstanbulluyum. 10 yıldır bu sektörde ter akıtıyoruz. ARAZ Mimarlık ve Mühendislik olarak. Son bir yıldır da RD Gayrimenkul'ü bünyemize kattık. Birlikte devam ediyoruz. Biz çalışmalarımız mimarlık ofisi olduğumuz için genelde konut, ticari projeler alıyoruz. Bu projelerde satışını da biz üstlenmek istedik. Satışını, kiralanmasını. O yüzden RD Gayrimenkul'ü de bünyemize kattık. Hem kendi projelerimizi hem de İstanbul genelinde şeylere talibiz. Kiralık olsun, satılık olsun.